İnancımızda da böyledir. Irkçılık diye bir ideoloji olamaz. İdeoloji saadet nizamını el birliğiyle kurmak ve yürütmektir. Sömürüldükten sonra Kürt olsan ne olur, Türk olsan ne olur? Saadet nizamıyla, adil düzenle mesutsan, herkese hakkı veriliyorsa yine Kürt olsan ne olur, Türk olsan ne olur? Irk esasına göre bir milleti tarif etmek 100 sene geride kalmıştır dedi Sayın Demirel, doğru söyledi. Ama bunun yerine yapmış olduğu tarifi garipsedik. Millet ortak değerler ve vatan gibi, geleceğe beraber sahip çıkmak gibi bir takım ortak varlıklara, ortak varlara sahip olmaktır. Teklifi yaptıkları teklif budur. Bu tarif kusura bakmayın renksiz ve masonik bir tarif. Bu tarife göre NATO'da bir millet sayılmak lazım gelir. Millet böyle tarif edilmez. Şimdi geliyorum Güney Anadolu'da hasratan ne yapılacak? Bak Güney Anadolu'yla biz aynı tarihin evlatlarıyız, aynı için evlatlarıyız. İnanç bağımız bizi her şeyin üstüne birbirimize bağlıyor. Onun için geliniz Güneydoğu'da hakikaten Kur'an kursu hocaları yetiştirecek özel tahsil müesseselerimiz var. Bunları geliştirelim. Kendilerine diploma verelim. Bunlar kardeşliği, birliği, beraberliği halkımıza duyurmakta bize yardımcı olsunlar. Uçaktan kağıt atmakla bu işler